Remax Advantage olarak hedefimiz hizmet verdiğimiz müşterilerimizden %100 müşteri memnuniyeti geri bildirimi alabilmek. Şunu da çok iyi biliyoruz ki mutlu müşterileri ancak çalıştığı ofiste mutlu ve ofisine bağlı gayrimenkul danışmanlarımız ile sağlayabiliriz. Bu amaçla ofis olarak biz gayrimenkul danışmanlarımıza nasıl destek oluyoruz, ne gibi olanaklar sunuyoruz, bundan bahsetmek isterim. Gerek kendilerini çalışmaktan mutlu oldukları, gerekse müşterilerini ağırladıkları prestijli bir ofis ve kendilerine ait bir çalışma masası tüm gayrimenkul danışmanlarımıza sunduğumuz bir standart. Ofis asistanı ve ofis hizmetleri, örneğin yazıcı, tarayıcı, kırtasiye ve internet hizmetleri danışmanlarımıza sunduğumuz diğer bir destek. Gayrimenkul danışmanlarımıza müşterilerini ağırlayıp sunumlarını LCD ekranlarda yapabilecekleri müşteri görüşme odaları desteği de sunmaktayız. Müşteri ile bu sunumlarını yaparken ofis ikram görevlilerimiz danışmanlarımızın müşterilerine ikram hizmetleri sunmakta. Gayrimenkul danışmanlarımızın kişisel markalarını güçlendirmeleri için onlara sosyal medya uzmanlarımız tarafından destekler vermekteyiz. Gerek grafik tasarım destekleri, gerek dijital pazarlama danışmanlık destekleri, gerekse kendi sosyal medya mecralarımızda danışmanlarımızın reklamlarının yapılması şeklinde desteklerimiz olmakta. Danışmanlarımızın güçlü bir ofis kültürü ve kurumsal yapısı içerisinde kuralları önceden ofis anayasamızla belirlenmiş bir yönetim anlayışının hakim olduğu ortamda çalışmalarını sağlıyoruz. Bu çalışma ortamımızda sürprizlere yer bırakmıyoruz. Danışmanlarımız açısından tüm süreçlerimizin öngörülebilir olmasını sağlıyoruz. Danışmanlarımızın karşılaşabileceği tüm hukuki süreçlerde ofisimizin kadrolu personeli olan avukatımızın desteğini onlara sunuyoruz. Gerek danışmanlarımız, gerek müşterilerimiz için ofisimizin otoparkının olmasının önemli bir konfor unsuru olduğunu düşünüyorum. Danışmanlarımızın pazarlamasını üstlendikleri portföylerinin remax.com.tr web sitesinin yanı sıra sahibinden.com ve emlakjet.com sitelerinde ilanlarını ücretsiz yayınlayabilmelerini sağlıyoruz. Danışmanlarımıza ofisimize ilk katıldıkları günden itibaren mesleklerindeki yetkinlik seviyelerini artırabilmelerini sağlamak için yoğun bir eğitim programına dahil ediyoruz. Eğitimlerimizi 3 başlık altında sınıflandırıyoruz. Eğitimlerimizin ilkini Remax Succeed programı oluşturmakta. Bu eğitim programımız 8 hafta süren bir program. Bu program sonunda danışmanlarımızın kendi iş planlarını yapabilmelerini, müşterileri ile telefonda görüşme yetkinliklerini arttırmalarını, alıcı adaylarına etkili sunum yapabilmelerini, etkili soru sorabilmelerini, itirazlarını karşılayabilmeyi, verdikleri teklifleri ve satıcı ile aralarındaki müzakereleri yönetebilmeyi, sahibinden satılık mülkleri pazarlama yetkisini alabilmelerini, satıcı adayları bulabilmeyi, onlara mülkleri ile ilgili rakip pazar analizi hazırlama ve bu analizin sunumunu yapabilmeyi, bir portföyle ilgili pazarlama planı oluşturma ve bu planı uygulayabilmeyi ve başarılı bir şekilde satış işlemlerini tamamlayabilmeyi öğretiyor. Bu konularla ilgili yetkinliklerini sürekli geliştiriyoruz. Succeed programımız sonrasında danışmanlarımızla haftalık koçluk ve mentörlük görüşmelerini bizzat kendim yapmaktayım. Koçluğun kişilerin potansiyeli kapsamında performanslarını üst seviyeye çıkaran önemli bir metodoloji olduğuna inanıyorum. Ayrıca sektörümüzün duayenlerinden Ankara Remax Lider Ofisi'nin kurucusu ve 15 yıl süreyle yöneticiliğini yapmış, bu esnada Remax bünyesinde sayısız şampiyonluklar elde etmiş Kadir Yıldırım hocamızın çok değerli eğitimleri ile de dönemsel olarak danışmanlarımızı buluşturuyoruz. Son olarak da ofisimizde danışmanlarımızın kullanımına sunduğumuz CRM programımızdan bahsetmek istiyorum. Bu programla danışmanlarımız müşteri veri tabanlarını çok iyi yönetebilmekteler. Çok hızlı rakip pazar analizi ve pazarlama planı oluşturabilmekte ve müşterilerine sunabilecekleri bir rapor haline getirebilmekteler. Yaptıkları tüm faaliyetlerle ilgili kayıt oluşturabilmekteler ve bunların sonucunda bireysel performanslarını ölçümleyebileceğimiz bir hale gelmekteler. Burada elde ettiğimiz raporların analizi sonucunda danışmanlarımızın gelişim alanlarını veriye dayalı olarak ortaya koyabilmekteyiz. Danışmanlarımıza sunduğumuz tüm destek ve olanakları ücretsiz bir şekilde sunduğumuzda özellikle belirtmek istiyorum. Bizim bu desteklerle en önemli beklentimiz gayrimenkul danışmanlarımızın başarılı olması, müşterilerimizin de %100 memnuniyet duygusunu yaşayabilmelerini oluşturmakta.